Selahattin Demirtaş'ın "İğneyi önceki kendimize batırmalıyız" sözlerine H D P'den yanıt. Demirtaş'ın önce iğneyi kendimize batırmadan, önümüze gelene çuvaldızı batırmanın kimseye bir yararı yok, sözlerini değerlendiren H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, bunu yapıyoruz, dedi. H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, Cumhurbaşkanlığı seçimi için tek adayın mümkün olduğunu ancak bunun için herkesin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmesi gerektiğini ifade etti. Edirne cezaevinde bulunan partisi önceki dönem eş genel başkanlarından Selahattin Demirtaş'ın, önce iğneyi kendimize batırmadan, önümüze gelene çuvaldızı batırmanın kimseye bir yararı yok, ifadelerini değerlendiren Beştaş, Bir Gün T V'de Sercan Meriç'e yaptığı açıklamada şunları söyledi. Bunu yapıyoruz. Bize karşı bütün muhalefet blokunun olumsuz tutumuna rağmen şeffaf görüşme olması gerektiğini, bunu değerlendireceğimizi ve ortak aday fikrine kendimizi hiçbir zaman kapatmadığımızı ifade ediyoruz. Sürekli muhalefette diyaloğa hazır olduğumuzu deklare ediyoruz. Gidip hiçbir partiye ya da diğer işte bileşenlere hadi biz de geliyoruz demeyeceğiz. Bizim dışımızda belirlenecek bir adaya evet dememizin de beklenmemesi gerekiyor. Ortak aday etrafında birleşmemiz için kesinlikle güçlü bir iletişim, tartışma ve asgari çıtada buluşma şartlarının oluşması gerekiyor. Bütün bu çabalara rağmen bir ortaklaşma olamazsa, kendi adayımıza karar veririz. Önümüzde bir seçim var ve bu kritik tablo en başta oraya yansıyacak. Muhalefet olarak hepimiz farklı vesilelerle, farklı cümlelerle de olsa, yönetemiyorsunuz, gidiyorsunuz şeklinde cümleler sarf ediyoruz. Gidecekler de gönderecek olan biziz. Muhalefet güçleri gönderecek, kendiliğinden gitmezler. Önceki gün Erdoğan ilk defa kaybedecek çok şeyimiz var dedi. Gerçekten de kaybedecek çok şeyleri var. Alternatifler hazır. H D P hakkında açılan ve devam eden kapatma davasıyla ilgili de konuşan Beştaş, şunları kaydetti. Siyasetin talimatıyla açılan bir dava bu. Çok güçlü ve köklü bir gelenekten geliyoruz. İlk kapatma davasıyla yüz yüze değiliz. Her seferinde güçlenilerek bu işin içinden çıkıldı. Tabii ki yol haritamız var. H D P'nin kapatılması kesinlikle bu kapatma davasını açtıranlara yaramayacak. Sadece B, C planımız yok. Çok sayıda harften oluşan planlarımız var. Seçenekleri oluşturduğumuzu çok net ve kesin bir dilde ifade edebilirim.
Halkların Demokratik Partisi, H D P, eski eş genel başkanları ve Merkez Yürütme Kurulu, M Y K üyelerinin de bulunduğu yirmi bir tutuklu yüz sekiz ismin yargılandığı Kobani davasının on dördüncü duruşması sekizinci gününde Sincan Cezaevi kampüsünde görülmeye devam ediyor. Mezopotamya Ajansı'nda yer alan habere göre, duruşmada söz alan H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, mahkemenizin neden bu dosyada acele ettiğinizi açığa çıkaran bir şekilde iktidardan açıklamalar geldi. Birincisi Numan Kurtulmuş açıklamasıdır ve dedi ki aslında altılı masa altı birdir, yani H D P'yi kastetti. Ve dedi ki H D P olmadan seçimi kazanamazlar. İkincisi de dün Tayyip Erdoğan tarafından yapılan, artık kaybedecek çok şeyimiz var, o yüzden kaybetmemeliyiz açıklamaydı. Şunu demek istiyor, benim kazanmam için çalışmazsanız hep birlikte çok şey kaybederiz. Şunu demeye çalışıyor, ben kaybedince siz kaybetmiş oluyorsunuz. Her şeyi birlikte yaptık. Dolayısıyla yandaş medya şaklabanlarının da bana dolaylı olarak tehdit mesajları verenlerin de, boykot mesajında bulunmaya çalışanlara da cevabımız şudur, elinizden geleni ardınıza koymayın, dedi. Demirtaş sözlerini şöyle sürdürdü. Bizler hakikati, gerçeği anlatmaya, kamuoyunu aydınlatmaya çalıştık. Minicik suçumuz olsaydı vicdan azabı çekerdik. Ama dimdik ayaktayız. Çünkü suçsuzuz. İddiaların tamamı yalan. Biz seçime hazırız. Cezaya da hazırız. Hadi verin cezayı bakalım H D P, Kürt seçmeni ne yapacak? Hodri meydan. Tahliye talep etmiyorum. H D P önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş A İ H M'in hak kısıtlamalarına ilişkin on sekiz N C maddesini hatırlatarak, biz savunmalarımızı heyet için yapmıyoruz. Kayda girsin diye yapıyoruz. Halkımız görsün, okusun diye yapıyoruz. Neden A İ H M'in on sekiz N C maddesine aykırı bir yargılama yapıyorsunuz? Mahkemenizin neden bu dosyada acele ettiğini açığa çıkaran bir şekilde iktidardan açıklamalar geldi. Birincisi Numan Kurtulmuş açıklamasıdır. Dedi ki aslında altılı masa altı birdir. Yani H D P'yi kastetti. Ve dedi ki H D P olmadan seçimi kazanamazlar. İkincisi de dün Tayyip Erdoğan tarafından yapılan, artık kaybedecek çok şeyimiz var, o yüzden kaybetmemeliyiz şeklindeki açıklamaydı. Şunu demek istiyor, benim kazanmam için çalışmazsanız hep birlikte çok şey kaybederiz. Ben kaybedince siz kaybetmiş oluyorsunuz. Her şeyi birlikte yaptık.
Dolayısıyla yandaş medya şaklabanlarına da bana dolaylı olarak tehdit mesajları verenlere de boykot mesajında bulunmaya çalışanlara da cevabımız şudur, elinizden geleni ardınıza koymayın, dedi. Bayramdan sonra kırın kaleminizi. Sokağa çıkma yasakları sırasında gerçekleşen devlet şiddetine değinen Demirtaş şöyle devam etti. Kentlerimizi, tarihi mekanlarımızı tankla topla yakıp yıktınız. Çeteler, J Ö P Ö H'ler Cizre'de, Yüksekova'da yakıp yıktığınız odalardan fotoğraflar attınız. Cumartesi annelerini defalarca Galatasaray Meydanı'nda dövdünüz. Cenazeleri mezarlıklardan çıkarıp teşhir ettiniz. Bütün M Y K'mızı tutukladınız ve katil olmakla suçluyorsunuz. Şimdi de destek bekliyorsunuz. Çok merak ediyorum ne yapacaksınız? Adalet ve Kalkınma Partisi, Erdoğan bunu nasıl başaracak merak ediyorum. Savcı diyor ki zımnen savunmanızı yaptınız, artık sona doğru mütalaa hazırlamaya başlayalım. dokuz günlük tatilde bize gerekçeli kararınızı yazın, bayram sonrası da bize tebliğ edin. Bizim uzatmaya niyetimiz yok. Hukuk saçmalığını kabul etmiyoruz. Belli ki çok sıkıştırılmışsınız. Planın bir an önce sonucunu görmek istiyorsanız, bayramdan sonra kırın kaleminizi. Ama bize bunu kabul ettirmeye çalışarak yapamazsınız. Zaten hafta sonu tanık dinliyorsunuz, tanıkları bizden saklıyorsunuz. Yargılamayı ve ara kararları o kadar kişiselleştirmişsiniz ki neredeyse ara kararlara emoji koyacaksınız. Biz seçime hazırız. Cezaya da hazırız. Hodri meydan. Dünden beri Sayın Öcalan tartışması yapılıyor. Milletvekilimiz Rüştü Tiryaki Halk T V'de, Sayın Öcalan, dediği için Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Halk T V'ye üç günlük yayın yasağı getirdi. Ardından da sosyal medyada kim Sayın Öcalan demişse bunlar yayınlanmaya başladı. Devletten çok sayıda isim Numan Kurtulmuş, Egemen Bağış, Recep Tayyip Erdoğan ve daha bir sürü kişi Sayın Öcalan demiş çözüm sürecinde.